Merhaba arkadaşlar, konumuz mutlak değer. Mutlak x eksi 1 artı 2'nin mutlak değeri eşit 6 ise denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Büyük mutlak değerin içerisini 1 artı 6'ya 1 de eksi 6'ya eşitleyeceğim. Mutlak x eksi 1 artı 2 eşit 6 olabilir ve mutlak x eksi 1 artı 2 eşit eksi 6 olabilir. Artı 2 diğer tarafa eksi 2 olarak giderse 4 olur. Şimdi mutlak değerin içerisini bir artı 4'e bir de eksi 4'e eşitleyeceğim. X eksi 1 eşit 4 olabilir ve x eksi 1 eşit eksi 4 olabilir. X buradan 5 ve x buradan eksi 3 geldi. Sağ tarafta artı 2 diğer tarafa eksi 2 olarak gider. Mutlak x eksi 1 eşit eksi 8 olur. Mutlak değerin sonucu negatif olamaz. Burada çözüm boş kümedir. X'in alabileceği iki tane değer vardır. Eksi 3 ile 5. Dolayısıyla sorumuzun cevabı x'in alabileceği değerlerin toplamı eksi 3 ile 5'in toplamı artı 2'dir. Mutlak x artı 2 eksi 7'nin mutlak değeri eşit 3 ise denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Büyük mutlak değerin içerisini bir artı 3'e bir de eksi 3'e eşitleyeceğim. Mutlak x artı 2 eksi 7 eşit 3 olabilir. Bir de mutlak x artı 2 eksi 7 eşit eksi 3 olabilir. Eksi 7 diğer tarafa artı 7 olarak giderse mutlak x artı 2 eşit 10 olabilir. Yine mutlak değerin içerisini bir artı 10'a bir de eksi 10'a eşitleyeceğim. X artı 2 eşit 10 olabilir. X artı 2 eşit eksi 10 olabilir. X buradan 8 geldi ve x buradan eksi 12 geldi. Sağ tarafta eksi 7 diğer tarafa artı 7 olarak gider. Mutlak x artı 2 eşit 4 olur. Mutlak değerin içerisini bir artı 4'e bir de eksi 4'e eşitleyeceğim. X artı 2 eşit 4 olabilir. X artı 2 eşit eksi 4 de olabilir. X buradan 2 geldi ve x buradan eksi 6 geldi. X'in alabileceği değerlerin toplamını sormuştum. O zaman sorumuzun cevabı 8 artı 2 eksi 6 eksi 12. Bunları toplayacağız. Eksi 12 eksi 6 daha eksi 18 artı 8 eksi 10 oldu. 2 ekleyince de eksi 8 yapacaktır. Sorumuzun cevabı eksi 8'dir. Mutlak değer x artı 1 bölü x artı 4 eşit 1 bölü 2 ise denklemi sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır? Mutlak değerin içerisini bir artı 1 bölü 2 eşitleyeceğim. Bir de eksi 1 bölü 2 eşitleyeceğim.
Şimdi sol tarafta içler dışlar yaparsam 2x artı 2 eşit x artı 4 olur. Buradan x'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa, x 2 geldi. Sağ tarafta içler dışlar çarpımı yaparsam 2x artı 2 eşit eksi x eksi 4 oldu. Eksi x bu tarafa artı olarak gelir. O zaman 3x eşit eksi 6 oldu. X de buradan eksi 2 geldi. X'in alabileceği değerlerin çarpımını soruyor. Sorumuzun cevabı eksi 2 ile artı 2'yi çarpıyorum. Sonuç eksi 4 oluyor. Mutlak x eksi 5 eşit 2x eksi 7 ise denklemi sağlayan x değeri kaçtır? Mutlak değerin içerisini bir artı 2x eksi 7'ye bir de eksi 2x eksi 7'ye eşitleyeceğiz. Mutlak değerin içerisi eşit 2x eksi 7 olabilir ve mutlak değerin içerisi eksi 2x artı 7 de olabilir. Şimdi eksi 7 sol tarafa artı olarak gelecektir. 2 eşit x olacak. Bunu çözdük. Eksi 2x sol tarafa artı olarak gelir. 3x olur. Eksi 5 diğer tarafa artı olarak gider. 12 olur. Ve x buradan kaç geldi? 4. Mutlak değerli denklem çözerken eşitliğin her iki tarafında değişken varsa mutlaka kontrol etmemiz lazım. 2'yi kontrol ettiğim zaman denklemi sağlamaz. İptal. 4'ü kontrol ettiğim zaman denklemi sağlar. Demek ki sorumuzun tek cevabı buymuş. Yani x eşit 4 olmalı. Mutlak x eksi 3 artı 3x eşit 13 ise denklemi sağlayan x değeri kaçtır? Mutlak x eksi 3 eşit 3x'i karşıya atıyorum. 13 eksi 3x oldu. Mutlak değerin içerisini 13 eksi 3x'e eşitliyorum ve mutlak değerin içerisini eksi 13 artı 3x'e eşitliyorum. Çözümü tamamlarsak eksi 3x sol tarafa artı olarak gelir. 4x eşit 16 olur. X buradan 4 geldi. Artı x sağ tarafa eksi olarak gider. 2x olur. Eksi 13 sol tarafa artı olarak gelir. 10 olur. Ve x buradan 5 geldi. Eşitliğin her iki tarafında x varsa, değişken varsa mutlaka kontrol etmemiz gerekiyor. Kontrol et. 4'ü deniyorum. Bakın buraya 4'ü denediğim zaman oldu. Sağladı. Ama 5'i denediğim zaman şuraya 5'i denediğim zaman sağlamaz. Demek ki 5 cevap olamaz. O zaman sorumuzun tek cevabı x eşit 4. Mutlak x kare eksi x eksi 6 eşit mutlak 2x eksi 6 ise denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Bu denklemi çözerken çarpanlara ayıracağım. Sol tarafı çarpanlara ayırıyorum. Eksi 3 ile artı 2. O zaman mutlak x eksi 3 Çarpı mutlak x artı 2 eşit. Sağ tarafı 2 parantezine alırsam hepsini sol tarafa alıyorum. Mutlak x eksi 3 çarpı mutlak x artı 2 eksi 2 tane mutlak x eksi 3 eşit 0 oldu. Şimdi mutlak x eksi 3 parantezine alırsam eğer mutlak x artı 2 eksi 2 oldu. O da eşit 0. Bu çarpım 0 ise çarpanları ayrı ayrı 0'a eşitleyebiliriz. Birinci çarpanı 0'a eşitlersem buradan x eşit 3 gelecektir. İkinciyi 0'a eşitlersem mutlak x artı 2 eşit 2 oldu. Buradan x artı 2 2 olabilir. X artı 2 eksi 2 olabilir. X buradan 0 geldi ve x buradan eksi 4 geldi. X'in alabileceği değerlerin toplamını sormuştum. Dolayısıyla sorumuzun cevabı da 3 artı 0 artı eksi 4 yani eksi 1 olacaktır. Mutlak değer 2 bölü x eksi 3 büyük eşit 1 bölü 2 eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? 2'nin mutlak değeri 2'dir. Bölü mutlak x eksi 3 büyük eşit 1 bölü 2'dir. Paydalar pozitif olduğu için içler dışlar çarpımı yapabilirim. O zaman 4 büyük eşit mutlak x eksi 3 olur. Yani mutlak x eksi 3 küçük eşit 4 oldu. Hangi sayıların mutlak değeri 4'ten küçük eşittir? Tabii ki eksi 4 ile artı 4 arasındaki sayılar. Demek ki mutlak değerin içerisi eksi 4 ile artı 4 arasında bir sayı olmalı. 3 ekliyorum her tarafa ve arkadaşlar x'i buluyorum. X'in alabileceği tam sayı değerleri. Eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 olmuş oldu. Paydayı 0 yapan sayı cevap olamaz. 3 cevap olamaz. O yüzden iptal ediyoruz 3'ü. Diğerlerini topluyoruz. Diğerleri cevap olabilir. Eksi 1 ile artı 1 sadeleştiler. Şuradaki sayıları topladığım zaman 22 olur. 2 de burada var, 24. Demek ki sorumuzun cevabı 24'müş. 2x eksi mutlak x eksi 3'ün mutlak değeri eşit 12 ise denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Büyük mutlak değerin içerisini bir artı 12'ye bir de eksi 12'ye eşitleyeceğim. Yani 2x eksi mutlak x eksi 3 eşit 12 olabilir ve 2x eksi mutlak x eksi 3 eşit eksi 12 olabilir. Mutlak değeri sağ tarafa 12'yi sol tarafa alırsam mutlak x eksi 3 eşit 2x eksi 12 oldu. Mutlak değerin içini yani x eksi 3'ü 2x eksi 12'ye eşitliyorum. Yine x eksi 3'ü eksi 2x artı 12'ye eşitliyorum. X sağ tarafa, eksi 12'yi de sol tarafa alıyorum. Buradan x 9 geldi. Eksi 2x sol tarafa gelirse artı olarak gelecek. 3x olacak. Eksi 3 öbür tarafa artı olarak gidince 15 olacak. Buradan da x kaç geldi? 5 geldi. Kontrol ediyorum sağlıyor mu diye. 9'u yazarsam sol taraf 6 olur. Sağ tarafta 6 olur. Tamam. 5'i yazarsam sol taraf 2 olur. Sağ taraf negatif olur. Eksi 2 olur. Demek ki 5 sağlamıyormuş. Kontrol ettim. Evet, şimdi sağdaki denklemi çözeceğiz. Mutlak değeri sağ tarafa 12'yi sol tarafa alırsam eğer mutlak x eksi 3 eşit 2x artı 12 olur. X eksi 3'ü 2x artı 12'ye eşitliyorum. Bir de x eksi 3'ü eksi 2x eksi 12'ye eşitliyorum. Buradan x eşit eksi 15 geldi. Buradan da eksi 2x'i sol tarafa alırsam 3x olur. Eksi 3 artı olarak gider. Ve x eşit eksi 3 geldi. Hemen denemek istiyorum eksi 15'i. Eksi 15'i denersem sağlamaz şu denklemi bakın. Eksi 15 yazdığım zaman sağlamaz, iptal. Ama eksi 3'ü denersem 6, 6 sağladı. Eksi 3 sağladı. Demek ki bu denklemi sağlayan iki tane sayı varmış. 9 ile eksi 3 varmış. Bunların toplamını sormuştum. Sorumuzun cevabı eksi 3 ile 9'u topluyoruz. 6 oluyor. X kare eksi mutlak 3x eksi 18 eşit 0 ise denklemin kökler çarpımı kaça eşittir? A kare ile mutlak a'nın karesi birbirlerine eşittir. Bu bilgiyi kullanarak soruyu çözelim. X karenin yerine mutlak x'in karesi diyebiliriz. Eksi 3 tane mutlak x eksi 18 eşit 0. Soruyu böyle düşünebiliriz. Mutlak x'e a diyelim. O zaman a kare eksi 3a eksi 18 eşit 0 oldu. Çarpanları ayırıyorum. Eksi 6 ile artı 3. Bunların ters işaretli olanları kök. Yani a eşit 6 olabilir. Bir de a eşit eksi 3 olabilir. Tabi burada a pozitif olmak zorundadır. Dolayısıyla eksi 3 olamaz. Demek ki a 6 olabilir. Yani mutlak x eşit 6 olabilir. Hangi sayıların mutlak değeri 6'dır? Tabii ki artı 6 ile eksi 6. Peki bunların çarpımını sormuştum. Eksi 6 ile artı 6'yı çarpınca sorumuzun cevabı da eksi 36 olacaktır. Mutlak 5x eksi 15 artı mutlak 3x eksi 9 küçük eşit 24 ise eşitsizliğinin çözüm aralığını bulunuz. 5 parantezini alırsam mutlak x eksi 3 olur. Artı 3 parantezini alırsam mutlak x eksi 3 olur.
O da küçük eşit 24. 5 tane mutlak x eksi 3, 3 tane mutlak x eksi 3 toplayınca 8 tane mutlak x eksi 3 olur. Küçük eşit 24. 24'ü de 8 çarpı 3 olarak düşünürsek 8'ler sadeleştiler. Dolayısıyla mutlak x eksi 3 küçük eşit 3 oldu. Bunu çözersek o zaman eksi 3 küçük eşit mutlak x eksi 3, o da küçük eşit 3 oldu. Her tarafa 3 eklersem 0, x 6 oldu. Sorumuzun cevabı budur arkadaşlar. 0 ile 6 aralığı. Bu aralığı şöyle de gösterebiliriz. 0 kapalı, köşeli parantez, 6 da kapalı. Sınırlardaki sayılar dahilse köşeli parantez olacak.